Geride bıraktığımız süre içerisinde çocuk adalet sisteminin onarıcı adalet yaklaşımıyla yeniden yapılandırılması ve mağdur odaklı bir yaklaşımla çocuğun etkin korunması ve çocuklara özgü tedbirlerin etkinliğinin artırılması konusunda da önemli çalışmalar yapıldı. iki bin beş yılında Çocuk Koruma Kanunu'nun kabulüyle başlayan süreç iki bin on yılında çocuk haklarının ilk defa anayasal koruma altına alınmasıyla devam etti. Çocuklara karşı işlenen suçların cezalarının artırılması, suça sürüklenen çocuklara özgü muhakeme ve yaptırım sistemimizin oluşturulması da bu dönemde sağlandı. Her bir muhakeme süreci ve yaptırımı sisteminin bir parçası çocuklara özgü düzenlemelerle yeniden yapılandırıldı. Örneğin kamu davasının ertelenmesi, uzlaşma ve tutuklama tedbirlerinin azami süre getirilmesi gibi her bir hukuki müessese çocuklara özgü istisna ya da ayrı hükümler konularak çocuklara uygun hale getirildi. Bu konudaki temel prensibimiz çocuklarımızın lekelenmeme hakkının daha etkin kullanılması ve onların hayatlarına güven içinde devam etmelerini sağlanmasıdır.